Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir, iki, üç, dört ve beş tane sürpriz kutu açacağız. Öncelikle şu küçük olandan başlamak istiyorum. Hemen şöyle makasımla açıyorum. İlk yerden şöyle şöyle bir çift ayakkabı çıkıyor. Hemen ikinci yeri gösteriyorum. İkinci yerden şöyle küçük bir bebek çıkıyor, Lego bebek. Hemen diğer sürpriz kutuma geçiyorum. Küçükten devam edelim. Barbie Color Reveal diyor. Hemen onu da açıyorum. Evet, açamadım. Şöyle küçük minik bir tarak çıktı balık şeklinde. Hemen onu da yana alıyorum. Sonra Barbie Color Reveal yazan yine bir kutu açıyorum. Öncelikle koy. Şöyle iki tane ayakkabı ve elbise çıkıyor. Bunları da yana alıyorum. Ve Barbie Color bulmacayı açıyorum. Bir tane posta şeklinde bir şey çıktı. Hemen diğerine geçiyorum yine. Aynı şekilde. Ve şöyle üstünde parti zamanı yazan bir kutu çıkıyor. Öncelikle şundan başlamak istiyorum. Hemen hmm, şöyle göstereyim. Barbie Color Reveal bilmeceyi bilirsen hediyeyi alabilirsin diyor. Hemen bilmeceyi okuyorum. Kare bir kutu içinde insanlar dolu diyor. Cevabını hmm, televizyon olarak diyorum. Hemen altında bir yer çıkıyor. Cevap televizyon. Bildiysen ikinci kağıda geç diyor. Hemen ikinci kağıda geçiyorum. Şöyle yine göstereyim. Yine Barbie Color Reveal diyor. Ee, hemen bilmeceyi okuyorum. Ben giderim, o gider, önümde dumdum eder diyor. Dumdum dediğine göre direkt aklımıza olarak davul geldiği için ben buraya davul demek istiyorum. Hemen cevap yerine bakıyorum. Cevap davul, bildiysen hediyeni alabilirsin diyor. Hemen hediyeme geçiyorum. Bakalım neymiş.
Evet, biraz daha açacağım. Hı. Evet. Şöyle. Şöyle bir giysi çıktı yine. Hemen kenara alıyorum. En büyük olarak şu kutuya geldik. Hemen açıyorum. Şöyle iki tane sürpriz paketimiz çıkıyor. Birinin üstünde kıyafet, birinin üstünde ayakkabı şekli var. Hemen bunları yana alıyorum. Ve Barbie Color Reveal bebeğimi aldım. Hemen paketleri açıyorum. Kıyafet olarak bu çıkıyor. Giydirdim. Hemen ayakkabısına bakıyorum. Yine küçük bir ayakkabı. Evet. Şöyle bir bebeğimiz çıktı. Burada çıkan her şey bebeğimize olur. Ee, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Ecem's T V'ye abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.